Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir elektrikli süpürge aldım. Onu tanıtımını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu eski süpürgem şöyle gördüğünüz gibi hem halı yıkama hem elektrikli süpürge, sulu. Günlük kullanıma kıyamıyorum aslında. Hem halı yıkama olduğu için e, çabuk bozulmasın dedim. Günlük kullanımda zedelemeyeyim fazla. Yormayayım makinamı. Bu Cleanmax marka arkadaşlar. Benim için biraz yorucu da oluyordu. Sulu olduğu için biraz da böyle taşıması biraz daha böyle ağır oluyor. Günde iki üç defa çalıştırmak bana biraz yorucu oluyordu. O yüzden e, Bosch marka elektrikli süpürge aldım. Bu sefer toz torbalı aldım arkadaşlar. Sulu almadım. Sulu istemiyorum çünkü. Toz torbalı aldım bu sefer. Evet, elektrikli süpürgemi sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Evet, şöyle de görülüyor. iki yüz yirmi iki yüz kırk volt arası. iki yüz yirmi volt. Evet. B S G altı A yüz on Bosch marka. Evet, şöyle göstereyim.
Elimle.
Evet, yeni makinamız.
Açık.
Açtık, açıyoruz. Evet, açalım bakalım.
Anne, bir şey çıktı. Hop.
Tamam, o önemli değil.
Bu böyle de çıktı.
Bakalım neymiş.
Aa, boru. Bu yok.
Evet, bu borusu.
Bu bu. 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 Kullanın kılavuzu. Bu da bundan.
Evet. Oy, Enem çok sesli oldun.
Bu da kullanım kılavuzu.
Evet.
Makine.
Hadi geç koy şuraya anneciğim. Evet, yeni elektrikli süpürgem. Bu sefer toz torbalı almak istedim. Şöyle görüyorsunuz. Bosch logo.
Benim elektrikli süpürgem vardı tabi. Ama hem halı yıkama hem elektrikli süpürge olduğu için biraz da büyüktü. Günlük kullanıma biraz yorucu oluyordu. O yüzden böyle küçük bir şey istedim eşimden. Sağ olsun gitmiş almış. Ben de bunu sizinle paylaşayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Bakalım özelliklerine, aparatlarına bakalım. Şöyle fırçalı. Şöyle küçük aparatları da var. Duvar temizleme, koltuk temizleme gibi. Şöyle göstereyim. Bunlar da hortumları, diğer aparatları. Evet.
Anne, baba.
Tık diye bir ses geldi. Bakın geçti. Evet, onun aparatı burada kızım.
Anne.
Şöyle göstereyim.
Üç tane.
Şu takma yeri var. Oraya takacağım. Şimdi.
Anne.
Evet. Evet, bu da geçti. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle hortumunu da taktım. Evet, şöyle şurayı da bir açalım bakalım. Evet, toz torbalı istemiştim zaten. Benim evde var sulu olanı. Bu sefer dedim <laughs> toz torbalı olsun. Elini içine soktun.
Hı hı.
<laughs> Niye elini içine soktun kız? Elin içinde kalıyor.
Annem ne? Ne anne? Annem ne?
Evet, şöyle gördüğünüz gibi çıkartmalı. Şöyle şuradan çektiğiniz zaman zaten çıkar toz torbası. Başka neyi var? Evet. Bunlar da aparatlık yerleri. Şöyle. Şöyle aparat yerleri var. Evet.
Oldu anne.
Oldu. Aparatlarını da taktık. Ne zaman kullanacaksak elimizin altında hemen alır kullanırız. Evet.
Evet, anne, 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 anne.
Şimdi açacağım. Şimdi çekim gücüne bakalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi takma yeri var. İşimiz bittiği zaman şöyle dik bir şekilde makineyi tutturabiliyoruz ayakta. Şöyle ayarlanabilir yerleri de var. Şöyle göstereyim ben size.
Şöyle hortumu da güzel ayarlanabiliyor. Şimdi ben bunu bir açayım. Şöyle başlıyor. Parke ve halı süpürmeye kadar ayarı var arkadaşlar. Minimumdan maksimuma doğru ayarları var. Evet, şöyle göstereyim. Kablosunu da şöyle bıraktığımızda kendisi içine çekiyor kabloyu. Ayarlanabiliyor. Şimdi çekim gücünü, emiş gücünü ayarlayacağız. Deneyeceğiz bakalım. Emiş gücü nasıl? Evet, makinemizi çalıştırıyoruz. Şöyle minimumdan maksimuma doğru hızlanıyor. Şöyle fırça kısmı da var. Gördüğünüz gibi. Elini çek anneciğim, elin arasında kalmasın.
Gel.
Hadi bir çekelim bakalım, bir emiş gücüne bakalım.
Yüzüne bak.
Şöyle
Tamam mı?
gördüğünüz gibi çok güzel çekiyor. Süper çekiyor arkadaşlar.
Oynamayın.
Bakın halıyı bile kaldırıyor gördüğünüz gibi.
Anne
Emiş gücü çok iyi. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Allah sağlıkla kullanmamızı nasip etsin. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Emiş gücü de çok güzel. Halıları bile yerinden oynatıyor yani.
Ayağıma bakın. Neden oluyor?